Aa, Hülya? Hayırdır?
Ne haber? Fazla kalamayacağım. Biraz konuşalım mı?
Tamam. Konu ne?
Dün Nejat'la geldik ya.
Evet.
Aslında Ece'nin durumunu konuşmak için gelmiştik.
Anlamadım. Ne durumu?
Nejat da benim gibi düşünüyor. Yani çocuk burada ziyan olacak.
Hülya, biz bu konuyu kapatmamış mıydık? Daha neyin ısrarını yapıyorsun anlamıyorum ki. Hayır, konuşunca da kırılıyorsun, güceniyorsun. Kimse benim kızımı benden daha fazla düşünemez herhalde.
Deniz, bak öyle diyorsun ama sen kendi derdine düşmüşsün. Para yok, iş yok. Ozan, baban, karnında geleceği belli olmayan bir çocuk. Ece'yle ilgilenemiyorsun. Yani başına neler geldiğini bilmiyorsun bile.
Neyi bilmiyorum ya? Biz Ece'yle her şeyi konuşuruz.
Öyle mi? Ece'nin savcılığa gittiğini biliyorsun yani.
Evet. Şikayetini geri almak için gitti.
Hayır işte ondan bahsetmiyorum. Okulda arkadaşına saldırmış. Suratına kahve fırlatmış. Arkadaşı da şikayetçi olmuş. Bugün savcılığa ifade vermeye gitti. Ya bak bilmiyorsun. Ayrıca bunu senden başka herkes biliyor. Nejat, ben ve Mirat Bey.
Mirat da mı biliyor?
Evet. Bugün onunla gitti savcılığa. Bak, ben seni anlıyorum. Yani kızını elinden almıyorum ki. Ay evlatlık verme dedim sana Allah aşkına. Yani sadece bu son sene ziyan olmasın. Gelsin benim yanıma taşınsın. Hem daha iyi beslenir. Senin yanına da gidip gelir tabii ki.
Eğer bir daha bu konuyu açarsan Hülya, inan çok ağır konuşacağım.
Düştüğün durumun hassasiyetine veriyorum bu çıkışlarını Deniz. Dostun olmasam, seni bu kadar düşünmesem, inan ben de çok farklı konuşurdum.
Şey soracaksan şikayeti aldım geri. Mirat Bey de aldı. İyi misin? Bilmediğim bir şey mi oldu?
Senin yok. Ama benim bilmediğim ne çok şey varmış meğer.
Anlamadım.
Neden benimle paylaşman gereken şeyleri Hülya ile Nejat'la, Mirat'la paylaşıyorsun Ece?
Mirat mı söyledi? O söyledi değil mi?
Çok merak ediyorsan söyleyeyim. Hülya anlattı. Ama inan bunun önemi yok. Önemli olan bana yalan söylemen. Benim arkamdan iş çeviriyor olman.
Daha fazla üzülmeni istemedim.
Böyle üzülmedim mi sanıyorsun Ece? Dahası çok utandım. Bir anne olarak beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Özür dilerim anne.
Bak, bir ilişkide sevgiden, saygıdan çok daha önemli olan tek şey güvendir. Güvenirsen seversin de sayarsın da. Ama güven sarsılırsa...
Ya tamam. Bir kere oldu sadece.
Peki bundan sonra ben sana nasıl güveneceğim? Ha? Bana yalan söylemediğini, benden bir şey gizlemediğini nereden bileceğim?
Söz veriyorum. Olmayacak bir daha, tamam mı? Hep ben mi hata yapıyorum? Durmadan beni eleştiriyorsun. Benim de sana kızdığım şeyler var. O pislik ev sahibini şikayet bile etmedin mesela. Yutup oturdun.
Niye acaba?
Niye?
Ya kafayı taksaydı bize? Kendisi olmasa bile ya başkasını salsaydı peşimize? Ece, her gün okula gidip geliyorsun. Ya başına bir iş gelse? Ha? Babamız da yok başımızda. Bizi kim koruyacak?
Ne olursa olsun. Ben olsam şikayet ederdim. Sonuna kadar da uğraşırdım. Hülya teyze.
Canım, nasılsın? Sesin bir tuhaf geliyor. Bir sorun mu var?
Anneme savcılık olayını falan anlatmışsın. Sağ ol Hülya teyze, tartıştık sayende.
Ha, ama yani ben durduk yere söylemedim ki. Hani bizimle kalman için ikna etmeye çalışıyordum, ısrar ediyordum. Yani bu kaçıncı konuşmam bilsen. Nuh diyor, peygamber demiyor. İşte ben de o zaman dedim yani bırak dedim bizimle kalsın, ben ilgileneyim her şeyiyle diye. Anlatabiliyor muyum?
Ne olursa olsun benimle konuşman gerekirdi. Sana herkesten çok güveniyordum ben. Neyse eve geldim şimdi. Kapatıyorum.